Devam. Case.
Namık Kemal niye yaptın bunu? Niye yaptın bunu?
Ya harekete bak ya.
Hashtag Kenan'ı istiyoruz mu? Oğlum bak başımıza yeni iş çıkarmayın.
Şerefsiz yetişemiyorum ki.
Hayır! Hayır! O çocukları! Ya hayır!
Vallahi giremedim, billahi giremedim. Allah'ım son mu? Son mu?
Taktikten, stratejiden anlamayan insanlara inat yapacağım bunu.
Nerede? Nerede? Nerede?
Oha!
Ha!
Oha!
Oh. Atladım, atladım. Lan atladım, atladım. Alo. Ben atladım ben.
Bak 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 Ahmet sende bu.
Bir şey diyeceğim. <laughs> Bir şey diyeceğim. Birinci olamayan var mı şu an? Çağrı kaldı değil mi sadece? <laughs> Çağrı mı kaldı bir? Akagerin mi? Akagerin'le Çağrı mı kaldı dünyada? Jurox'a mı olamadı? Jurox sen mi? Oğlum manyak mısınız? Ben birinci kaç kere daha olayım? Oldum ya oğlum. Allah Allah. Batuhan'ın da mı yok? Ne, video oyunun mu? Lan 150 birinciliği mi ne var adamın? Adam marketin tamamını bitirmiş. Bak olamayan listeye baksana bak. Olamayan listeye bak. He Batuhan MNT o olmuş o. Bak Çağrı, Jirox, Eray. Olamayan listeye bak. Jirox oldu mu? Eray, Çağrı. Listeye bak. Eray da mı oldu? Çağrı. Son avel.
Birinci de olursun aga. Vallahi. Vallahi diyorum bu saat yani. Kaç saat oynadı yani, anladın mı? Barış burada mı olamadı? Barış Bura olur oğlum. Barış Bura çalışmıyordur. Barış Bura çalışsa Barış Bro. <laughs> Barış Bro. Aa bak manyak çıktı bak ekrana bak.
Ben aldım onu. Ben aldım.
Ananı s**eyim seni, beni nereye attın? Aa, hayat işte bazen böyle kapılar açıyor arkadaşlar. O yüzden çok da sinirlenmemek de lazım bazı hareketlere.
Ananızı s**eyim artık.
Ya Çağrı da bu oyunu oynarken böyle bir mallaşıyor yani. Anladın mı? Ondan yani böyle izliyor. Yani mesela top geliyor çarpacak belli. Yine de basıyor böyle. O an ona tepki veremiyor gibi yani.
Ama ya.
Helal helal helal. Hadi.
Allah. Edit'e çıkmak için mi yapıyorlar lan acaba? <laughs>
Ya boşal beniyordu.
Sal beni. Aa, dönü dönü düşüyorum. Hayır, hayır.
Oh shit. Lan bu böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz.
Ben elendim.
Ahmet abinin kaç birinciliği var?
Ya Rabbi! Ya Rabbi! Ya Rabbi!
Dayan dayan. Başkasına gideceğim. Atla şunu.
3.
Evet şimdi abinizi iyi izleyin de görün bak oyun nasıl oynanmış, iyi izleyin. Tut zıpla zıpla zıpla. Ana oğlum. Ya seni zıpla geri zekalı zıpla. Elimle tut dedi ya. Çok az kalmıştı. 2-3 tane kaldı ya. Zıpla diyorum sana. Ana oğlum. <laughs> Lütfen gidin. Ben de kırıldım geri zekalı. Zıpla geri zekalı. Gel gel gel. Ne olur Allah'ım. Ne olur kafayı yiyeceğim ya. Harbi kafayı yiyeceğim ya.
Tabancanın
Kıracağım. Kırıyorum. Hayır. Bak çok az kaldı. Basmıyor. Şerefsizim basmıyor. Parmağım şekil değiştirdi a**ayım. Atmıyor.
Nasıl çarpıyor ya?
Atmıyor.
Niye tutuyorsun?
Aptal bir oyun yani.
Çık çık. Allah Allah. Kaldırmaz bizi.
Şimdi birini ha. Vallahi öldüreceğim bunları ya.
Devam et, devam et, devam et.
Ya.
Hayır ya.
Vur ananı
Ne yapıyorsunuz? Bize dadanmışlar, bize dadanmışlar. Abi bize çok kötü dadanmışlar. Bırak. Gerizekalı kırmızı. Ulan bura bizim değilmiş ki. Burası bizim değilmiş ki. <laughs> Oha bura bizim değilmiş.
Tut onu ne olur tut.
Kalkacak, yukarıya kalkacak. Aldım.
Bırakın lan beni ibneler.
Tutamadım. Helal be. Aldın mı?
Aa. Pink.
O yüzden biraz bekleyeceğim. Anan. Bak ya bu nasıl portakal birader? Ya tutma orospu oğlum.
Geçtim ben, çağrı durum ne?
Geldim geldim.
Oğlum ne oluyor? Ne oluyor? Aman aman diyeyim. Aman çocuklar, aman çocuklar. Aman aman ay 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 ay.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Harika, güzel drift. Hayır.
Bunu yapamayan maldır bu arada ya. Bunu geçemeyen.
Doğru diyorsun.
Ah! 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 Ah!
Mal seni.
Koş, aldık, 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 aldık.
Kuduracağım şimdi.
Hadi no.
Abi.
Soldaki gitti Nece. Soldaki gitti.
At bana, at hala, at bana. At bana hala, at bana. At.
Hala bana atıyor ya. Hala bana atıyor. Hala topu bana atıyor ya.
Yürü lan sen de. Siktir. Gel buraya gel. Yürü. Gel bak bak. Bırak.
Tamam aldım.
Sakın bırakmayın. Tuttunuz mu? Yes!
Ba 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 ba.
Ay! Ah! Ah! Ah!
Allah'ım! Allah'ım!
Kazandın mı?
Kazandım.
Kazandım.
Giremedim ki, bitti. Amına koydum bunun ayılarını ben taşıdım. Arkada yukarı kalksın diye bekliyorum. Orospu çocuğu orada bekliyor. Hazırcı pezevenk. Bundan sonra aşağı çekmezsen ben de kuş. Amına koydum maymunları ya. Orada bekliyorum böyle ucu kalksın diye. O da orada bekliyor ucu kalksın diye. Uçta bekliyor ama. Bu Allah'ın belası.
Senin ağzına sıçarım.
Bırak! Benim takımımdansın, bırak!
Tuttu beni, tuttu beni. Git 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 git.
Ananı bak.
Bu map'te yeni şeyler öğrendim.
Hadi gol mü? Gol mü? Gol overtime.
Ya
Bıraktım. Gidiyorum. Tut topu. Uçaş aldı.
Neyle böyle patlıcan ya?
Bu tarafta Gökhan Gönül. Arkadaşlar. Gol mü?
Arkadaşlar.
Kolu götüme mi sokacağım a**ayı?
Daha bir kere bile takılmadım.
Nasıl ya? Nasıl?
Ya bırak! Onu ben bulmazsam onun anasını s**eceğim ya. Onu bulacağım ya.
Sağ tık mıydı? Sol tık mıydı? Sağ tık.
Ben bunu kaybetmem ki oğlum.
Ya bu atıyor topları geliyor üstüme.
Dediği an uçması peki.
Bunu kaybetmem ki oğlum.
Adam gitti. Oğlum adam hopla zıplaya gitti.
Ya nasıl ya? <laughs> Güzel, güzel edit, güzel edit.